Şimdi dedim ya, biz seçimde gerçekten iyi çalıştık.
Sayın Başkanım?
Konağa hizmet etmek istiyorduk. Ama konaklar bize muhalefet görevi verince dedi ki muhalefet görevimizi en iyi şeklinde yapmaya çalışacağız. Ama biz konaklıyız, konaklılara hizmet etmeye çalışacağız. İlk meclis beni umutlandırmıştı diye Nilüfer Hanım çıktı. Bir önceki dönem belediye başkanını eleştirdi. Bir şey yapmadığını, konağı borçlu bıraktığını, bu borç pankartı belediye binasına asacağım dedi. Ben umutlanmıştım. Hatta oradaki laflarını hiç unutmuyorum. İşte ben şu ailenin çocuğuyum. Asla işçilerin parasını bir gün geciktirtmem. Biz böyle bir aileden falan bayağı umutlanmıştım. Ama bir yıl geçti. Tabii bir yılda hani o söylediği projeler, şimdi ben bu hafta basın toplantısı yaptım. İşte Konak Belediye Başkanımızın vaat ettiği 30 tane projeyi getirdim, onları göstereyim. Ya bakın bunların hiçbirisini yapmamış. Neyi göstereyim? Hiçbir şey yapmamış. Ne yapmış? 33 tane müdürü değiştirdi. 5 tane de başkan yardımcısını değiştirdi. Sanki bunları değiştirmekle sorunlarını çözecek. Başlarken dedim ya, kendi iç çekişmeleri yüzünden olan konakları oluyor. Biz bir yıldır her hafta şu müdür gitti, şu başkan yardımcısı geldi, İzmirliler gitti, İstanbullular geldi. İşte Samsun'dan, işte Antalya'dan, böyle Ankara'dan transferler, sanki İzmir'de bu işi yapacak kimse kalmadı. Oradan transferler. Biz bir yıldır bunları konuşuyoruz. Kendi atadıkları müdürü bir daha alıyor. Yani sadece şu anda Nilüfer Hanım tek yaptığı iş müdür al, müdür ata. Başkan yardımcısı al, başkan yardımcısı ata. Ve ben borç pankartı asacağım diyen Nilüfer Hanım 5 yılda 700 milyon borç bırakmıştı Sayın Abdülbatur. Biz onu çok eleştiriyorduk. Ama Sayın Nilüfer Mutlu Çınarlı bir yılda onun 3 katına çıkardı borcu. 1 milyar 700 milyona çıkardı borcu. Bankartı bırak boş pankart asmayı, bütün belediye binalara gire pankartlara asıldı. Ve öyle bir hale geldi ki şirket olmuş olsaydı iflas etmişti. Bu işin içinden çıkılmaz hale geldi. Çünkü şu anda belediyenin hiçbirimi çalışmıyor. Tek yaptıkları iş temizlikti, onu da beceremiyorlar.
Yani logo değişikliği yapılmıştı ama mecliste konuşulmadı. Sonra Avrupa Birliği destekli bir projeydi. Siz onunla ilgili bir takım çalışmalar yapacaktınız. Ne aşamada o?
Şimdi ben gerçekten hani ben bir konak sevdalısı olarak yani bu Konak Belediyesi'nin son bir yılda, zaten 5 yılda hep eleştirdim onları. Son bir yılda yapılanları ben asla kabul etmiyorum. Yani konağı biz bekliyorduk, konak bir turizm ilçesi olacak.
Yani
Şimdi Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, İzmir deyince aklınıza ne geliyor diye sorduğunuzda Kadife Kale diyecekler, Agora diyecekler, Kemeraltı diyecekler, Saat Kulesi, Kordon, Fuar, Gar, bunlar hepsinin içinde barındıran konak. Ama şu anda gittikçe kan kaybediyor konak. 411 bin nüfusumuz vardı. Şimdi 320 bine düştü. İnsanlar konaktan kaçıyor. Agora gibi bir yerimiz var. Turizm bölgesi. Ama maalesef şu anda Cumhuriyet Halk Partisi kendi içindeki çekişme yüzünden burayı ihmal ediyor. Ve hiç kimsenin haberi olmadan İstanbul'lu bir firma talimat vermiş, gelir gelmez. Diyoruz ya şu anda İzmirliler konağı yönetmiyor, Nilüfer Hanım yönetmiyor, İzmirliler yönetiyor.
İstanbul'un.
İstanbullular logo değişikliği yaptılar. Allah Allah, nereden çıktı bu logo bu kadar sorun varken? Bir de logo değişikliği nasıl oldu? Onu da bir anlatayım. 8. ayda bunlar ihaleye çıkıyor. 9. ayda işi teslim ediyor. 10. ayda para ödeniyor. 2025'in Ocak ayında meclise geliyor. Yani hukuk tanımayan bir belediye başkanımız ve orada bu logo olayı olunca, tabii ben bu paylaşımı yapınca bütün İzmir basını, bütün İzmir halkı onlara teşekkür ediyoruz. Onlar da bizim paylaşımımıza yanıt verdiler. Bu logo değişikliğini kabul etmediler. Daha önce 5 belediye başkanımız, yani bundan önceki 5 belediye başkanımız da bu logo çalışmasına karşı geldi. Ama ne diyorum? İstanbullular karar vermiş. Amaç logo değişikliği değil de birilerine bir şeyler kazandırmak. Bir tasarım için 720 bin lira Kayseri bir firmaya verilir mi?
Zaten tasarruf tedbirlerinin olduğu zaman ve kasada para olmadığı zaman çok lüks.
O sadece, Tunç Bey, o sadece 720 bin lirada kalmadı o.
Biz kamuoyunu oluşturduktan sonra bu duruldu. Bu en az 3-4 milyonluk bir projeydi. Belki daha fazla. Araçların üzerindeki logolar değişecekti. Elbiselerin önünde hepsi değişti. Elbiselerin üstündeki bütün yazışmalar, bütün tabelalar hepsi değişecekti. Ve bu hafta basın toplantısında gösterdim. Geçen ay basılan, kendi bastıkları kitaplarda eski logo kullanıldı. Demek ki bürokratları bile eski logoya